İşimiz çok, işimiz çok var. Bizim de çalıştık. Çalıştık ya. Gidebiliriz. Var çok iş. Hemen hemen ben tek çalışıyorum. Çok zor ya. Giriyorum. Bakayım kartım buradan geçecek mi? İnşallah geçer. Geçti. Yuppi. Paracıklara bak. Ama ben polis olduğum için böyle havalara giremem. Neyse tekrar merkeze git. Ben belki ihtiyacı olan insanlar vardır, onlara veririm. Onlara başlayayım. Geçerken bir yırtık elbise birisi gördüm. O da hemen beni görünce kaçtı. Ah, yine o çocuk bisikletli. Çocuğum ne yapıyorsun sen? Şşt, lan.
Benim abi.
Oğlum bir dur lan. Senin ailen yok mu?
Kazasında öldüler.
Ailen yok mu? Ne oldu? Nasıl doğdun?
Ben mi? Abi ben küçükken annem beni içmaliye vermiş orada.
İtfaiye sonra
Evet abi.
paraya mı ihtiyacın var?
Evet abi.
Al. Bu maaşım. Gel. Gelsene oğlum.
Geldim abi.
Al bakayım. Aldın mı?
Alayım.
Bir şey değil. Çalışacak mı bizimle? Evlat edineyim mi seni?
Yok abi. Ben iş buluyorum. Tamam.
Evladım olur musun? Pişt, lan alo. Çocuğa gel ya. La paralar bitti. Evet, ev tut.
Şimdi şuradan kafeye girelim de bir şeyimizi çalalım.
Ev tutma.
Aha sahibi yok. Şuradan bir tane dondurma çalayım. Kaç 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 kaç. Yam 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 yam. Neyse şu binaya oturayım da bari yiyeyim dondurmamı.
Berat. Arabayı çizdik ya. Böyle polis olmaz olsun. Benim sirenim niye açık ya? Çocuk.
Efendim abi.
Niye kaçtın daha demin?
Pardon abi.
Sıkayım mı lan? Boşa sıkmayayım ya, mermim bitecek. Nereye? Nereye gidiyorsun? Alo. Lan.
Abi yapma abi. Abi korkuyorum ben.
Dön. Oha, çocuğa bak, polis arabasını kaçırıyor.
Hadi ben gidelim. Bay bay abi, bay bay.
Nereye gidiyorsun? Abine bir 2 lira başlayaydın ya.
Berkat.
Ya bunlar da yanıma binmiş. Manyak manyak konuşuyorlar.
Aha kavuş. Yüzmeyi bilmiyorum ama diyorum. Oluyorum.
Kalk kalk kalk. Ya bu kim ya? Ya Allah'tan şu delilerden kurtuldum ya. 2 saattir manyak manyak. Kurtulamadım gitti. Şu fakir çocuğu gözüm tutmadı he. Ona evlat mı edinsem? Ya bunlar.
Fakir çocuğun yanına gidiyorum. Fakir çocuk. Vuruyorum. Fakir çocuk.
Abi yapma.
Fakir çocuk.
Efendim abi.
Evladım olacağım mı?
Yok abi.
Zorluk düşünüyorsan getirmezsin. Elektrikli sokak. Gel ben seninle.
İyi tamam abi. Tamam.
Gel sırtıma.
Senin çocuğun oluyor.
Dur bir. Neredesin? Gel buraya. Pişt. Pişt, dur bir dakika. Çocuğum.
Efendim.
Gel. Kaan mı senin adın?
Yok. Evet.
Gel arabaya gidelim.
Ben bu yaya bineceğim.
Ev tutalım.
Bu yaya bineyim mi?
Gel seni salıncakta sallayayım.
Tamam. Geliyorum.
Bin. Aa, kendim bindim.
Yemiyorum.
Üstüne çık. Zıpla üstüne çık. Ben bindim. Sen beni salla. 360 derece <laughs> dönebilirim. Düşeceğim.
Hadi gidelim abi artık. Sıkıldım ben.
Oh bacağım. Ya sal.
Abi hadi gidelim.
Araba orada değil, burada. Yarın izin alacağım, seninle ilgileneceğim.
Tamam.
Araba da ayarlayacağım. Bin çocuğum.
Abi.
Yana binme, sen daha küçüksün. Oğlum ne yapıyorsun?
Abi.
Efendim. Oğlum Binsene.
Tamam abi.
Kızıyorum ama artık. Bir saat sonra. Oğlum bir daha binemedim ya. Ya öne arkaya nereye istiyorsan bin ya.
Abi bilemiyorum.
Binsene oğlum. Takip et. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Allah.
Abi benim hiç abim olmadı. Sen benim abim olsana.
Abim mi olayım, babam mı olayım?
Abim abim.
Baban olacağım.
Abim.
Baban.
Gidiyorum ya ben.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Abim.
Abin değilim, babanım ben senin.
Üf be. Abim ol ya.
Tamam.
Üf, eve bak ya çok güzel. Keşke benim de böyle evim olsa.
Sen arkadan söyleniyor musun? Kaan sen de bayağı büyüksün he. Dikkat et, evi yakma.
Açılmıyor bu kapı.
Ben açtım. Neyse yatalım kalkalım.
Bu ne?
Senin yeni yatağın neresi? Biliyor musun? Biliyor musun senin yatağın neresi? Bekle dur sana yatağın. Gel. Bak burası senin. Neredesin? Burası senin.
Burada.
Bak. Burası senin. Burası da benim. Hadi yatalım da sabah olsun artık.
Abi.
Efendim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Oo, burası çok güzel bir ev. En iyisi ben üstümü burada bir değiştireyim de yarına çok güzel havalı olayım.
İstediğini yap.
Şuraya bir girelim. Tamam. Şuradan.
Sabah olunca. Oh kalktım ya. Sabah olmamış. Ya gece kaçında kalktım ben? Işığı yak. Işığı yaktım ya. Ne ya? <clears throat> Üstümü değiştireyim bari. Üstümü şuradan değiştireyim. Para kasası da burada. İstediğim gibi açıp kapatabiliyorum.
Ama şu an istediğim üstü giymek istiyorum. Çünkü bugün izinliyim. Çocuğumla ilgileneceğim. Üstümü giymek istiyorum. Giymiyor. Buradan giy. <clears throat> Şimdi hangi elbiseyi giyeceğim? Şunu giyeceğim. Şunu giyeceğim. Yanında da bunu. Bakalım bizimki yapmış mı hala yapmamış. Yap dedim ya. Hadi bakalım. Bugün izinliyim. Bakalım bizimki yatıyor mu? Bizimki yatıyormuş. Aferin lan sana. Sen niye üstüne koymadan yatıyorsun? He he he. Döveyim mi lan? Şaka yaptım. Üstünü ört. Üstünü ört.
Tamam öleceğim. Sen git.
Ört.
Tamam.
Ben de burada yatacağım lan adına. Yat.
Yattım.
Ters yatma. Ben vazgeçtim. Burada yatmayacağım.
Ay bye.
Hadi görüşürüz. Ya daha yatmama da gerek yok benim. Sabah olmaya başlamış mı? Ya gecenin körü saat. Körü saat.
Ben susadım ya. Şu içmeye gideyim bari.
Arkadaşlar bugün gerçek hayat çekmeye çalıştık. İlk gerçek hayatımızdı.
Ali hadi biz devam edelim.
Neyse biz devam edeceğiz daha oyuna. Görüşürüz. Gerçek hayat istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ali.